Şu an Aksu'dayız. Böyle güzel dut ağaçlarının, zeytin ağaçlarının, nar ağaçlarının olduğu bir bahçedeyiz. Az önce bir tıkırtı duydum. Tıkırtının sahibi şurada, dalların arasında. Bilmiyorum görebilecek misiniz? Çok fazla net görünmüyor. Kocaman bir kaplumbağa, tosbağa var orada. Hemen tripodumuzu yerine koyalım ve itirafımızı okuyalım. Bu güzel manzarada keçimiz gelsin, itirafımıza başlayalım. Merhaba sevgili günah keçileri, kanalıma hoş geldiniz. Tam 10 yıl önce Euro 2 lirayken ve ben reklam yazarı olarak gecemi gündüzümü katmış çalışırken web sitesini büyük bir beğeniyle izlediğim Filistin asıllı New Yorklu bir fotoğraf sanatçısının Madrid'de 2 hafta sürecek bir seyahat fotoğrafçılığı atölyesi olduğunu gördüm. Yıllık iznimi kullanabilirdim. Para biriktirebilmek için ailemle yaşıyordum. Madrid'de başımı sokacak bir oda bulursam bu ücretsiz ama seçmeyle alan kursa kabul edilebilirdim. Hemen bir portfolyo hazırladım. Mail attım ve beklemeye başladım. Türkiye'den tek başvuran bendim. Skype üzerinden bir mülakatla 20 kişilik bu kursa kabul edildim. Kuzenim Emre'nin Kanada'da yurt arkadaşı ve adaşı Emre ile Carolin'in evlerinde oda buldum. Evren yolunu açtı ve Madrid macerası benim için başladı. Ama anlatacaklarım bu değil. Kursun bitimine bir gün kala çoğu İspanyol olan grup hocamızla veda partisi yaptık. Veda partisi dediysem Madrid'de hem bir şeyler atıştırılıp hem de dans edilen lokal bir kulübe gittik. Kursun başından beri bayıldığım bir çift de bizimleydi. Kadın 35'lerinde, çocuk da 20'lerin sonundaydı muhtemelen. Dansa kalktılar. Bir ara çocuk kıza su getirmek için masaya geldi. Dedim ki bütün Türk genlerimle, çok yakışıyorsunuz. Kaç yaşında sevgilin? Şaşkın şaşkın suratıma bakarak omuz silkti çocuk. Bilmem dedi. İsmini, yaşadığı yeri, burcunu, mesleğini biliyorum. Yaşını hiç merak etmedim. Tokat gibi yapıştı cevap yüzüme. Evet, ışıktan dolayı ekranı görmekte zorlanıyorum. Benim ülkemde bir erkekle tanışılınca sorulan ilk soru vardır. Kaç yaşındasın, nerelisin ve evli misin? Bu diyalogtan birkaç sene önce daha 27 yaşındayken aşık olduğum adam, yaşlı ve şişmansın, seni kimse beğenmez şiddetine aylarca maruz kalan ben, o akşam oracıkta, bir kuytu karanlıkta, kimse görmeden içimi çeke çeke ağlamaya başladım. Yıllarca yaş mevzunu içimde taşıdım. Psikologlarla çalıştım. Hayatın 35'inden sonra başladığını, hayat mücadelesinin kalben, ruhen ve kısmen de olsa madden rahatlattığını, tek başıma neler başarabileceğimi 35'ten sonra gördüm.
Sırf bu şiddetten dolayı yaşlanmaktan hala deli gibi korkuyorum. Kimsenin beni sevmeyeceğini kendimi inandırdığım için yıllarca yalnız kaldım. Çok ağladım, çok mücadele ettim ve en sonunda kendimi değerli, güzel, bakımlı, her yaşta her işi başarabilecek bir kadın olduğuma ikna ettim. Ben hayatın kendini olduğun gibi sevme bölümüne çok geç ulaştım. Hala bile o nefis manzaralı düzlüğe varmış değilim. Siz benim kadar geç kalmayın. Yani 35, 25, 45 hiç fark etmiyor. Yani bütün yaşlarda güzeliz. 40 ama merdiven dayadım. Ama ben bu şekilde hissetmiyorum. Önemli olan ne yaşta hissettiğimiz. Ayrıca size fiziksel olarak kilonuz, saçınız, cildiniz, giyim tarzınız, her türlü psikolojik şiddet uygulayan insanlardan lütfen ama lütfen uzak durun. Hiç kimsenin sizi bu şekilde yargılamaya hakkı yok. Sizin bedeniniz, sizin tercihiniz, sizin hayatınız. Siz nasıl mutluysanız öyle yaşamaya devam edin. Yani özellikle bu şekilde davranan insanlar beni acayip sinirlendiriyor. Ki bu takipçimizin gönderdiği mesajda da ciddi anlamda çok sinirlendim. Yani sevgi uğruna psikolojik şiddete maruz kalmak, sevgi bu değil, bu olmamalı. Eğer seviyorsa sizi olduğunuz gibi sevmeli. Lütfen kadınlar, lütfen. Ya aynı şekilde erkekler de var. Göbeği olduğu için bir sürü tacize maruz kalan erkek arkadaşlar da var. Eğer sizi kabul ediyorsa bu şekilde kabul etsin. Etmiyorsa da yoluna gitsin. Demek ki o insan sizin için doğru insan değil. Böyle yani biraz <laughs> sert oldu, içimi döktüm ama kendinizi olduğunuz gibi sevin. Sizi olduğunuz gibi sevmeyen herkesten de uzak durun. Özellikle bu tarz enerji vampirlerini lütfen hayatınızdan çıkarın. Şimdilik bu kadar. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.